Merhaba benim doğa dostu, cesur yürekli arkadaşlarım. Kudüs yolculuğumuz üçüncü haftasında muhteşem bir şekilde devam ediyor. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Geçen hafta peygamberlerin izinde dolaşmıştık. Bugün ise Kudüs'ün bilge ağaçları ve konuşan taşlarıyla tanışacağız. O zaman hızlıca başlayalım. Bakın, bu bir zeytin ağacı ama sıradan bir ağaç değil. Kudüs'teki zeytin ağaçları o kadar yaşlıdır ki bazıları yüzlerce hatta binlerce yaşındadır. Düşünsenize, bu ağaçlar peygamberleri görmüş, sultanları görmüş, nice çocukların gölgesinde oyun oynamasına şahitlik etmiş ve müsaade etmiştir. Onlar Kudüs'ün yaşayan tarih kitaplarıdır. Gövdelerindeki her bir çizgi, her bir anıyı uzun yıllar saklamışlardır. Rüzgar eşliğinde yaprakları hışırdayarak size sabrın ve köklerine bağlı kalmanın ne kadar önemli olduğunu fısıldarlar. Tıpkı Filistinli kardeşlerimizin kendi topraklarına sımsıkı bağlanması gibi, kalması gibi. Ve bir de Kudüs'ün taşları var. Hani o ilk bölümde anlattığım bir hikaye vardı ya, evlerine zorla giren insanlar. İşte o günden beri Kudüs'ün, Filistin'in çocukları kendi evlerini, oyun alanlarını korumak için birer kahramana dönüştüler. Bazen haksızlığa uğradıklarında kendilerini korumak için ellerine taş alırlar. Ama o taş sadece bir taş değildir. O taş, burası benim evim, burası benim oyun alanım, git buradan demenin bir yoludur. Ama sadece Kudüs'te. Burada e, her yerde değil. Çünkü Kudüs'te o çocuklara çok kötü şeyler yapıyorlar. Evet, oradaki Yahudiler, Siyonistler Kudüs'teki çocuklara çok kötü şeyler yapıyorlar. Maalesef. Gerçekten çok kötü şeyler yapıyorlar. O taş onların cesaretlerinin ve biz buradayız, pes etmiyoruz diye haykıran kalplerinin bir sembolüdür.
Evet, elbette biz kimseye taş atmayı doğru bulmuyoruz. Ama oradaki bir çocuğun vatanını savunmak için eline aldığı o taşın ne anlama geldiğini anlamaya çalışmalıyız değil mi minik yavrularım? O taş bir direnişin, bir umudun ve bir adalet arayışının simgesidir. Adalet dedim ya, diyeceksiniz ki öğretmenim orada hiç mi adalet yok? Maalesef yok çocuklar. Maalesef yok. Orada başınıza her şey gelebilir, her an gelebilir. Bir çocuk olmanızın bile bir önemi yoktur. Çocuklara dahi o bahsettiğim o insanlar var ya, çok kötü şeyler yapıyorlar. Tıpkı gölgesinde büyüdükleri zeytin ağaçları gibidir o çocuklar. Onlar da köklerinden yani vatanlarından kopmamak için direniyorlar. Bu cesur çocukların ve bilge ağaçların hikayesini daha çok kişinin duyması için bu videoyu sevdiklerinizle de paylaşmayı unutmayın. Zira bizler o çocukların yaşadığı acıları, yani kardeşlerinizin, Müslüman kardeşlerinizin, sizin gibi minicik Müslüman çocukların yaşadıkları bu sıkıntıları daha çok insanın duymasını, en azından onlara bu kötülükleri yapan insanların kim olduğunu bilmesi gerekir değil mi herkesin? Çünkü bazılarına anlatıyoruz, diyor ki ya niye oldu ki? Sanki o çocuğun başına o kötü şey kendi kendine geldi. Kendi kendine gelir mi? Birileri yaptı. O birileri de az önce bahsettiğim, ismini verdiğim kişiler var ya, işte onlar yaptı. Evet, bu videoyu sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olup bildirimleri açarak dördüncü ve bir sonraki bölümümüzü kaçırmayın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok ama çok kocaman mis gibi bakın. Benim minik yavrularım, benim Kudüs sevdalısı, Mescid-i Aksa gönüllüsü minik yavrularım benim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.